Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu aleyke ya Resulallah, esselatu aleyke ya Habiballah. Bugünkü konumuz Kenzül Arş duası ve sırları. Rivayet olunduğuna göre Peygamber aleyhisselam şöyle buyuruyor. Cebrail bana dedi ki, ey Muhammed, kim ömründe bir kere bu duayı okursa Allahu Teala ona kıyamet gününde 100 ayın 14'ü gibi parlak olarak haşreder. Hatta bütün insanlar onu bir peygamber veya melek sanırlar. Ben ve sen onun kabrinin üzerinde dururuz. Ona hesapsız ve azapsız üzerine binip cennete girmesi için cennetten bir burak getirilir. Sırat köprüsünden şimşek gibi geçer. Onun günahı denizlerin suyundan, yağmurların damlasından, ağaçların yapraklarından, kumların adedinden, taşlardan daha fazla olsa bile kendisine kabul olmuş nafile, hac ve 1000 umre sevabı yazılır. Korkan kimse okursa Allah onu korktuğundan emin kılar. Susayan kimse okursa Allah onun susuzluğunu giderir. Aç olan okursa giyindirir. Hasta okursa şifa verir. Hastanın üzerine okunursa hastalığından kurtulur. Dünya yahut ahiret ihtiyaçlarından birisi için okursa Allah istediğini verir. Bir düşmandan veya sultandan korktuğu için okursa Allah onların şerlerinden korur. Ve Allah'ın mahlukatından gelecek olan tüm zarar ve eziyetleri kendisine ulaşmaktan men eder. Borçlu olan okursa Allah onun borcunu ödemeye muvaffak kılar. Hiçbir kimseye muhtaç olmaz. Eğer onu hasta olan yazıp üzerinde taşırsa iyileşir. Kadın taşırsa kocası ona ikram eder. Cinden, insandan ve şeytandan, sancı ve her türlü hastalıktan emin olur. Kayıp ise ailesine sağ salim kavuşur. Bu duayı okan için cin, melek istiğfar ederler. Ömrü bereketli olur. Kim 5 defa bu duayı okursa Peygamber aleyhisselamı rüyasında görür. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh buyurdu. Gece olsun, gündüz olsun. Bu duayı okudum. Peygamber aleyhisselamı rüyamda gördüm. Hazreti Ömer de şöyle buyurdu. Hiçbir hacetim olmadı ki onun için bu duayı okuyayım da giderilmesin. Hazreti Osman radıyallahu anh diyor ki ben Kur'an-ı Kerim'i ezberleyemezdim. Resul-i Ekrem'e bu hususu şikayet ettim. Bana bu duayı öğretti. Onu okuduğumda Kur'an-ı Kerim'i ezberlemeye başladım. Hazreti Ali keremallahu vecehehu buyuruyor ki ben bu duayı okuduğum vakit düşmanıma galebe çalardım. Kim ki Fatiha'yı, İhlas suresini, Kafir'i ve Felak ve Nas suresini 3 kere okuyup sonra da bu duayı okursa Allah onu karşılaştığı bütün varlıkların şerrinden korur. Ve her türlü hastalıktan, her zalimin şerrinden onu emin kılar. Ve bütün isteklerini verir.
Kim ki okuduğu gibi onu yazıp üzerinde taşırsa ve kim ki başının altına koyup uyursa Allahu Teala o kimsenin malından çalınanı ve evinden kaçanı geri iade eder. Akan suya okursa su durur. Yahut yanan ateşe okursa ateş söner. Dağ üzerine okursa dağ para parça olur. Kim ki iki rekat namaz kılıp her rekatında Fatiha ve bir de İhlas okuyup selam verdikten sonra bu duayı okursa dünya ve ahirette ait ne isterse tüm istediklerine nail olur. Bu duanın fazileti sayılamayacak kadar çoktur. Biz burada kısa olarak zikrettik. Nevadir Kavliye'den alındı. Diğer bir kaynakta da fazileti ve sırları şöyle anlatılmaktadır. Bir gün Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleriyle otururken Cebrail aleyhisselam geldi. Dedi ki, Ya Muhammed, Rabbe Tebareke Teala sana selam kıldı. Bu duayı Allahu Teala hiçbir peygamber vermedi. Senin ümmetinden bir kimse bu duayı okursa veya götürürse o yerde ne türlü tehlike olursa olsun şerlerinden emin olur dedi. Eğer bir kimseyle dost olmak için okursa dost olur. Eğer düşmanın üzerine okursa perişan olur. Halk arasında heybetli görünmek istersen bu duayı yazıp götüresin. Bir kimsenin dişi veya başı ağrırsa bu duayı okursa Hak Teala bu duanın hürmetine şifa ihsan eder. Ya Muhammed, bu duayı hürmetle saklayan kimse seni rüyasında görür. Her kim bu duayı bir kez okursa Allah hacetini kabul eder. Gözlerinden rahatsız olan bir kimse misk, safran ve gül suyu karışımı bir mürekkep ile yazıp suyunu ise şifa bulur. Yağmurlu bir günde okursa Allahu Teala her muradını verir. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mursalin. Elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha messelavat.